Ya! Ay kestin. Ay elini mi kestin?
Elim, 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 elim Ayşegül!
Of ben sana demiştim sen kim odun kırmak kim ya, bekle.
Ayşegül, elim!
Ya!
Aa, elim, elim, elim!
Ay, ay vallahi kesti.
Ayşegül! Elim gitti, elim gitti! Ayşegül!
Dur Can geliyorum. Bekle.
Elimi kestim Ayşegül! Ayşegül elim yok, elim nerede lan? Elim gitti!
Can dur bekle dur.
Elim yok! Ayşegül! Aa, çok acıyor, çok çok! Üf! Aa! Aa, çok acıyor Ayşegül! Aç kapıyı!
Can dur bak bekle. Ay nasıl açacağım ben bu kapıyı ya?
Aa!
Of Can. Dur Can bir dakika kıracağım bekle. Geliyorum Can. Geliyorum.
Gel gel! Aa!
Ay, ay dur dur.
Aa, elim yok Ayşegül!
Hastaneye gideceğiz şimdi. Ben duvakla saracağım onu.
Aa!
Can nerede elin nerede?
Bilmiyorum, şuralarına bak.
Ya niye bırakıyorsun? Alsana elini.
Ya, ne bileyim kızım.
Ay kan tutuyor beni.
Bak bak.
Nerede?
Bilmiyorum ki.
Ay Allah'ım.
Burada.
Ya böyle şaka mı olur ya dağın başında?
<laughs> Korktun mu?
Korktum.
Ayşegül.
Hı.
Ben burada odun keserken sen beni mi izliyordun oradan? Ha?
Ne izleyeceğim ben? Dışarı bakıyordum.
Ha, tabii tabii.
Hadi Can. Hadi Can neredesin? Çok üşüdüm ya. Hadi. Can.
Geldim geldim.
Tutuşmayız değil mi?
Tutuşmayız, merak etme. Isınırız şimdi.
Şunları da atalım. Ne yapıyordun sen? Demek odun toplama bahanesiyle kaçacaktın ha?
Can daha ne kadar burada kalacağız? Mantıksız mantıksız işler yapıyorsun. Ben gitmek istiyorum. Ay zorla güzellik olmaz diye bir laf var.
Ayşegül sen de beni seviyorsun. Bunu sen de biliyorsun. Tamam ben de hatalıyım. Ama gerçekler ortaya çıktığına göre
Yaşananlar kolay unutulmuyor Can.
ikimiz de kandırıldık Ayşegül. İkimizi de kandırdılar. O yüzden şu inadından vazgeçip beni tamamen affedene kadar bekleyeceğim.
Daha çok beklersin. O işler o kadar kolay değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.